Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet'le birlikte kutu açılımı yapacağız. Brawl Pass'i etkinleştiriyorum. 170 taşım var şu an. Etkinleştirdik. Şimdi açmaya başlayalım. Slasher Colt'u aldık. Çok güzel bir kostüm. Sezonlar arasındaki en çok sevdiğim kostümlerden olabilir. Ve Abi Proyuz kulübüne de gelebilirsiniz. Bakın gelirseniz video çekebiliriz demişim açıklamasına. Şimdi kutu açılımına başlayalım. Şu an karakter çıkmasa bile sizin bir like'ınızı ve bir abonenizi alırım arkadaşlar. Yani şu an Belle'yi alacağız. Onun için hiçbir önemi yok. Ve arkadaşlar Belle'yi alıyoruz. Ve Belle'yi aldık. Evet.